Evet değerli arkadaşlar, şu anda bu görmüş olduğunuz fasulyelerin içine domuz girmiş. Burası her tarafı açık bir alan. Dediğim gibi hiçbir kimyasal kullanılmıyor. Yabani hayvanlar da buraya giriyor. Buradaki doğal olduğu için besleniyorlar, solucan arıyorlar burada. Bakın eşelemişler. Bakın ayak izlerine. Ayak izlerini görüyorsunuz. Toprağı görüyorsunuz, simsiyah. Mükemmel bir manzara. Bakın. Çok bariz bir şekilde gözüküyor şu anda. Ayak izlerini görüyorsunuz bakın. Burada. Buraları eşelemişler. Evet, şöyle göstereyim fasulyeleri. Burada hiçbir kimyasal kullanılmadı. Zehir kullanılmadı. Muhteşem bir manzara. Çok güzel. Bu köyün atalık fasulyesi bu. Kendi yöresine ait olan çeşitler gerçekten mükemmel bir şekilde büyüyorlar. Çünkü bunlar buranın yerlileri. Yerli tohum diyoruz bu yüzden. Çok güzel bir manzara gerçekten. Bakın bir tane leke yok. Üzerinde bir tane leke yok. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde. Şimdi fasulyeleri toplayacağız. Fasulye hasatına geldik buraya. Şu anda Tokat Niksar Akgüney köyü 1170 rakımlık bir yerdeyiz. Etrafı açık, dağlar arasında bir yerde. Manzara muhteşem, hava muhteşem. Şu anda hafif yağmur çiseliyor. Evet değerli arkadaşlar. Fasulye buranın atalık çeşidi. Beyaz çiçekli bir cins. Geniş, enli bir yapısı var. Kılçık var mı Seher abla?
Kılçıksız.
Kılçıksız.
Kılçıksız mı?
Bak. Şimdi bunu böyle alıyorum. Bak kılçıksız oldu buradan belli bak. Görüyor musun bak.
Maşallah.
Bu kılçıksızdır yani.
Çok güzel.
He.
Kaç yıldır ekiliyor diyorsun abi burada bu?
Bu ben 55 yaşındayım, bildiğim bilesi ekiliyor.
Bu. Bunun tohumun rengi ne? Beyaz mı?
Bunun tohumunun rengi isimler aklımda kalmıyor da.
Ala. Kırmızılı şöyle.
Ha, kırmızılı, beyazlı.
Neyse herhalde. İçinin denesi ala oluyor. Beyaz değil.
Tamam.
İşte böyle bunlar büyümüşler böyle görüyorsun bak.
Şimdi mükemmel bir şekilde.
Birbirine sarmış.
Bunlar tamamen organik.
Diktim bir de topluyorum işte. İki seferde suladım.
Fasulye. Buna suladın mı hiç?
İki sefer fıldıracak verdim.
Yani şöyle
Vermesem de oluyor da verince daha iyi olur dedim. Bu çok sıcak gitti ya bu sene.
yağmurlama sulama yaptın. Çok sıcak olduğu günlerde.
Çok. He, çok sıcak gittiğinden dolayı yoksa.
Başka bir şey yapmadım buna. İlaç, gübre.
Yok. Yok yok yok.
Hiçbir şey atmadım.
Yok bizim burada öyle bir şey yok. İşte bir şeyimiz varsa çok sık dikmişiz biz bunu.
Evet. İçine giremiyor şimdi.
Daha seyrek olsaydı bu şeye yani yaprağına vermiş. Deneyi daha fazla verirdi. Güneş görürdü.
Evet, biraz daha seyrek ekilse daha güzel verim alındı. Ama yine de güzel.
Bu sene baksana. Dibinde olması lazımdı. Günahıma sök dedi, kıyamadım. Debesi çiçek sadece.
Ha şimdi Hüseyin Sadır şeyini
Şimdi bunun boyunu görüyorsunuz. 3 metreyi rahat bulmuş. 3-4 metre var şu anda. Çok güzel gelişmişler. Toprak doğal olunca mikroorganizmalar burada bayağı çalışmış. Bakın simsiyah toprağı var. Daha önceden buraya dediğim gibi kimyasal atılmadığı için canlılık devam ediyor. Mikroorganizmalar çalışıyor.
yok.
Ve bitkiler artık bu toprakta müthiş gelişiyorlar. Bakın şunların boyuna. Tepelere kadar çıkmışlar. Çok güzel bir gelişme göstermiş. Bilmiyorum daha önce böyle bir manzarayla karşılaştınız mı? Burada her yer yemyeşil.
Buraya da basmış.
Ne oldu oğlum?
Domuzlar buraya da basmış.
Domuzlar mı gelmiş?
Kenardakiler tabii dibinde
Rüzgara bak.
Hani göster bakalım.
Şurada yavru domuz.
Hani? <laughs>
Var. Yavru domuz. Bak bak her yere. Bak şurada.
Orada mı var? Lan sen tam avcı oldun ha. <laughs> Ayak izlerini mi buldun?
Bak şuraya.
<laughs> Evet.
Evet. Bak şurada bir şey.
Evet. Gördüğünüz gibi bu alana boydan boya şöyle gösterelim. Çok güzel bir şekilde fasulyeler gelişmişler. Şimdi biz buradan fasulye toplayacağız. Burası fasulye ormanı olmuş resmen. Orman gibi. Şimdi içeri dalacağız. Bakalım. Hay maşallah. Bakın çok güzel. Çıtır çıtır fasulye. Ne kadar güzeller. Şunun verimine bakın bir. Muhteşem bir manzara.
Ben sizin oraya geliyorum.
Çok güzel. Şunun büyüklüğüne bakın. Kocaman. <laughs> Fasulyelere bakın. Bunlar tazeleri. Muhteşem bir şey. Çok güzel gerçekten.
Bunu koparayım.
Epey bir üzerinde meyvesi bulunuyor.
Bu ne canım ben? Bu ne? Bu ne abim? Bu ne? Bu ne? Ya bu ne?
Fasulyeleri kırma. Bunlar toplamak için diktik biz onları özellikle. Satacağız, para olacak onlardan yiyeceğiz.
Bombayla dolduruyor, hemen çıkmam lazım.
Evet değerli arkadaşlar. Fasulyeleri gösterdim. Biraz da 1-2 dakikada biberleri göstereyim size. Bakın. Herhangi bir zararlı yok. Bir
Yok sen oraya fazla gelmez.
gördüğünüz yaprak biti.
Kenarda olur.
Kırmızı örümcek. Hiçbir şey yok burada. Bakın şunun verimine. <laughs> Çok güzel. Şu verime bakın. Mükemmel bir şey. Maşallah. Kendi haline büyümüşler. Gübre vermemişler. Budama bile yapmamışlar. Budamayı anlatmıştık bakın. Budama bile yapılmamış. Gördüğünüz gibi.
Şu manzaraya bakın değerli arkadaşlar. Çok güzel manzara. Üzeri çiçek dolu. Üzeri biber dolu. Bunların tohumlarından alacağız İlerleyen zamanlarda. Bunlar çünkü dediğim gibi bakın. Burası bakir bir bölge. Burada tozlaşma olanı yok. Burada sadece bu biberler var. Başka çeşit ekilmemiş. Tek çeşit biber. İşte tohum saflığını buradan koruyoruz. Size bir hap bilgi daha vermiş olalım. Bakın buraya hayvanlar girmiş. Biberlerin dallarını kırmışlar. Bakın nasıl zarar vermiş. Bunlar yeni kırılmış. Bunlar muhtemelen bu gece gelmişler buraya. Bakın üzeri biber dolu. Hayvanlar domuzlar girerek buraya zarar vermişler. Şuna bakın. Daha üzerinde meyveleri var. Bakın şuna. Eğmişler. İçinden geçmiş. Bakın üzerinde bir sürü meyvesi var. Biber dolu üzeri. Gördüğünüz gibi bunları da her şey doğal olunca böyle şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Burada gezmiş domuzlar. Ayak izlerini görebiliyorum. Bakın buralarda gezmişler. Şurada çok bariz belli. Bakın. Gördüğünüz gibi bunlar domuzun ayak izleri. Burada. Bak, üzerindeki biberleri görüyorsunuz. Muhteşem bir şey. Sizlerle paylaşıyorum bunu. Bu Tokat'ın üniversiteden getirilen orijinal tokat biberi. Biz bunun burada çalışmasını yapacağız. Bunu çoğaltacağız burada. Bu tohumlar çok kıymetli gerçekten. Bunlar da 100 yıldır ekilen çeşitlerden olduğu söylendi. Üniversite bunu bir profesör öncelik etmiş ve bu biberi çoğaltmaya çalışıyorlar. Biz de buraya ektik. Dediğim gibi bakın burada başka bir yerde biber yok. Bu biberlerden tohum alacağız. Bu tohumlar saf tohumlar. Çok kıymetli tohumlar. Biberler bu şekilde. Üzerleri çiçek dolu. Güneş açtığı zaman bunların üzeri meyve dolacak. Gerçekten mükemmel bir manzara. Bakın şöyle göstereyim tekrar. Çok güzel. <laughs> Şunlara bakın. Çok güzel. Evet değerli izleyenler, bugün söyleyeceklerimiz bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi size fasulye hasatını gösterdik. Fasulyelerin ve biberlerin doğal ortamda nasıl yetiştiğinden bahsettik. Burada görmüş olduğunuz alanda biberler, hemen yan tarafında fasulye boylu boyunca aşağı doğru gitmiş. Manzara.